Merhabalar sevgili kardeşlerim. Herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, selavatü selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun değerli kardeşlerim. Sizinle birlikte olmaktan gerçekten bugün çok çok mutluyum. Nedense bugün Allahu Teala kalbime sonsuz bir mutluluk, bir huzur veriyor. Sebebini tabii ki ben de bilmiyorum. Bu da Allahu Teala'nın tarafından kalbime bilmiyorum. İnanılmayacak derecede kalbimi mutlu ve huzurlu hissediyorum değerli dostlarım. Sevgili dostlarım, bugün sizinle çok çok güzel bir dua paylaşmayı düşünüyorum. Özellikle üçüncü şahısları kendimizden uzaklaştırmaya çalışmak için size bir sure önereceğim. Bunu okuduğunuz müddetçe inşallah Allahu Teala'nın izni ve keremiyle sizi rahatsız edenler, ailenizi rahatsız edenler, çoluk çocuğunuzu rahatsız edenler veyahut da hayatta size huzursuzluk veren her kim ve kimler olursa Allahu Teala'nın izniyle sonsuza kadar sizlerden uzaklaşacaktır. Mutlaka biliyorsunuz. Hepimizin hayatında genelde böyle problemler var. Eşimizle bizim aramıza girenler veyahut da karı koca arasına girenler veyahut da dostların arasına giren aralarını bozanlar ya da kardeşin arasına girip bozanlar. Kısacası hiç hakları olmadığı halde öyle tür insanlar var ki kalbi o kadar kötü insanlar var ki huzurlu ve mutlu gördüğü hemen hemen herkesin arasını açmak veyahut da kıskançlığından ya da hasretinden aralarını bozmak için elinden gelen her türlü kötülüğü ne yazık ki yapmaktan çekinmiyorlar. Ondan dolayı ben bugün böyle bir duayı paylaşma gereği duydum ve inanıyorum ki gerçekten buna herkesin ihtiyacı vardır. Çünkü bazı insanlar inanılmayacak derecede kalpleri hasta, ne yazık ki kendileri huzursuz ve mutsuz olduğundan dolayı, şimdi psikolojide şöyle bir şey var. Huzursuz ve mutsuz insanlar genelde huzursuzluk yaparlar. Yani karşı tarafı huzursuz ve mutlu gördüklerinden dolayı bu onlara inanılmayacak derece bir huzursuzluk verdiğinden dolayı herkesi de kendileri gibi mutsuz ve huzursuz yapmak için elinden gelenin fazlasıyla yapıyorlar. Yani bunun için Yapamayacakları hiçbir kötülük yoktur değerli dostlarım. Şimdi asıl konuma dönmek istiyorum. Bugün diyelim ki biri sizi, ailenizi, çoluk çocuğunuzu veya eşinizi aranızı bozuyor veya ailenizi aranızı bozuyor. Hatta öyle tipler var ki kendi öz çocuğumuzu dahi bizden uzaklaştırmaya çalışan insanlar vardır. Yani muhakkak herkesin ailesinde vardır. Bu sadece aile için değil, karı koca için, dostlar için, kardeşler için veyahut da iş yeriniz için, aileniz için, toplum için herkesin mutlaka hayatında kendisini rahatsız eden bir veya çok kişi mevcuttur. Yani bu hepimizin hayatında var değerli dostlarım. Şimdi ben bugün dediğim gibi sizinle bir sure paylaşacağım. Bu sureyi adabına ve usuluna uygun bir şekilde okuduğunuz takdirde ki inşallah Allahu Teala'nın izniyle ben buna yaklaşık olarak 2 senedir devam ediyorum. Daha ilk kanalı açtığımda da şöyle bir şey söylemiştim. Kendim okumadığım, sonuç almadığım hiçbir dua, hiçbir sureyi ve hiçbir şekilde kimseyle paylaşmıyorum. Yaklaşık olarak da ben de bu süreye 2 senedir devam ediyorum. Gerçekten yani söylemek istemiyorum. Yalnız sadece şunu bilin, inanılmayacak derecede etkili ve gerçekten çok çok yararlarını ve faydalarını gördüm. Ondan dolayı da zaten size tavsiye ediyorum. Şu şekilde okuyacaksınız. Her zaman beyan ettiğim gibi başında ve sonunda salavat-ı şerife getireceksiniz. Sure olup da Kur'an-ı Kerim'in bir suresi olduğundan dolayı mutlaka abdestli bir şekilde. İsterseniz yatsıdan sonra bahsedeceğim sureyi 2 defa okuyacaksınız ya da ikindiden sonra 2 defa okuyacaksınız. Hangi niyetle okursanız okuyun. Örnek olarak ben şöyle niyet ediyorum. Ya Rabbi, bana ve aileme zarar veren yeryüzündeki ne kadar insan varsa sonsuza kadar benden o şahsı ve şahısları uzaklaştır. Tabii siz genellemede veyahut da bireysel olarak da artık sizin niyetiniz her neyse o kişinin size verdiği zarara göre o anki içiniz, ruh haliniz ve nasıl bir niyetiniz varsa ona göre niyet getirip sureyi okuyacaksınız. Tekrardan dediğim gibi 2 defa okuyacaksınız. Başında ve sonunda salavat-ı şerife okuyarak. Bu duayı ne zaman okumamız gerekiyor? Bu duayı isterseniz dediğim gibi yatsıdan sonra okuyun. Eğer ki zamanınız müsaitse ikindiden sonra duanın en çok kabul olduğu İsmi Azam Daha doğrusu duayın kabul olma zamanlarına çok çok müsait olan zaman ikindiden sonra zaman olduğundan dolayı isterseniz ikindiden sonra okuyun veyahut da yatsıdan sonra veya hiç zamanınız yoksa kendinizde bulduğunuz en uygun zamanlardan birinde de okuyabilirsiniz değerli kardeşlerim. İlla ki şu saatte bu saatte okuyacaksınız diye bir şey yok ama bazı vakitler var duanın kabul olmasına çok çok müsait zamanlardan biridir. Şunu da hemen dipnot olarak düşeyim. Ezan okunurken mesela ezan okundu, siz o anki dua gerçekten geri çevrilmiyor. Yağmur yağarken kesinlikle duanız geri çevrilmiyor. Farz namazlarından sonraki yapılan hiçbir dua kesinlikle geri çevrilmiyor. Veya biri kalbinizi kırdı, o anki ruh haliniz dediğim gibi mazlumla Allah-u Teala'nın arasında hiçbir perde yok. Tekrar duanız kabul ediliyor. Cuma günü öğlenle ikindiyle akşam ezanı okunmadan önceki zamanda dualar kesinlikle geri çevrilmiyor. Sabah namazına bir saat kala mesela o seher vakitlerinde kalktığımız o zamanda dualar geri çevrilmiyor değerli dostlarım. Şimdi bu sure hangi suredir? Değerli dostlarım, bu sure Nuh suresi. Nuh suresi biliyorsunuz düşmanları kahretmek için sevmediğimiz veyahut da gerçekten hayatta bize zarar veren insanları kendimizden sonsuza kadar uzaklaştırmak için okuyacak en güzel surelerden biri Nuh suresi. Adabına ve usulüne uygun bir şekilde okuyacaksınız. Günde 2 defa. Yani niyetinizi getireceksiniz. Dünya arasında dünya kelamı konuşmadan 2 defa bu sureyi okuyacaksınız. Ve her gün, yani mesela bugün okuduğunuz yarın okumayacağım diye bir şey yok. Her gün devamlı bir şekilde 2 defa okuyacaksınız. Zaten 10 dakikanızı da almıyor. Çünkü çok kısa bir süre, yani uzun bir süre değil. Düşmanlarınızı, size, ailenize, çoluk çocuğunuza zarar veren düşmanlarınız varsa, sizinle eşiniz arasına girenler varsa, sizinle aileniz arasını bozanlar varsa veyahut da ciddi ciddi manada size ve ailenize, çoluk çocuğunuza zarar verecek hayatınıza kişileri sonsuza kadar Ölünceye kadar, yani siz hayatta var olduğunuz sürece onların tamamen sizden ölünceye kadar uzak durmasını istiyorsanız her gün Nuh suresini başında ve sonunda salavat-ı şerife getirerek iki defa okuyacaksınız. Niyetiniz kim için olursa olsun veya kimler için olursa olsun, mesela genel olarak da Ya Rabbi bana ve aileme zarar veren herkesi benden sonsuza kadar uzaklaştır veyahut da örnek veriyorum falan şahıs bana ve aileme zarar veriyor veya benimle eşimin arasını bozuyor. Bunu sonsuza kadar benden uzaklaştır dersiniz, inanılmayacak derecede bir tecelliyle sonsuza kadar o sizden uzak duracak. Bundan emin olabilirsiniz değerli kardeşlerim. Sevgili dostlarım, videomu burada sonlandırırken Allah-u Teala'ya emanet olun. İnşallah başka bir duada, başka bir sohbette tekrardan sizinle görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.